Çevre dostu kesimhane Nidanur, günümüzde insanoğlu çevreyi öyle hızlı kirlendiriyor ki, tedbir alınmazsa bu gidişle dünyamız yaşanamaz hale gelecek. Pek çok işletme atıkları ile hem çevreyi, hem de yeraltı sularını kirletiyor. Çevreyi kirleten işletmelerin başında kesimhaneler geliyor dersek abartmış olmayız. Lakin Özbağ girişinde hizmet veren Nidanur Kesimhanesi tam bir çevre dostu. Kesimhaneye girerken sanki 5 yıldızlı otele giriyorsunuz. Nizamiye'den geniş bir bahçeye ve otoparka giriyorsunuz. Her yer tertemiz. Hayvansal atıklar arıtılıyor, kalan sıvı kanalizasyona veriliyor. Hayvansal atıkların katı olan kısmı tankerlerle taşınarak biyogaz tesislerine götürülüp biyogaz oluyor. Rasim Kahraman ve oğulları İsmail ve Adnan Kahraman'ın işlettiği kesimhane tam bir çevre dostu işletme olarak takdir topluyor.